Bu fakir der ki, sakın ha vefayı hatırlamak sanıp da büyük bir yanılgıya düşmeyesiniz. Vefa hatırlamak değil, hiç unutmamaktır.
Hay Allah'ım!
Kibrin, enaniyetin, öfkenin ve cehaletin pis kokusu etrafı sarmışken sana aşkın ve samimiyetin en güzel kokusunu tattıranı unutmamaktır. Vefa, verilen gayreti, gösterilen lütfu unutmamaktır. Sözün özü, vefa denilen kıymeti cihana denk şiar, aşk ateşi olup da gönüllerde yanmaktır. Zira bizi Rabbimize de, kendimize de, sevdiklerimize de döndüren ancak ve ancak vefadır.
Bizim bunca gayret, ihsan ve hatta lütufla Konstantiniye'de kalmaya ikna edemediğimiz Müslüman ahaliyi siz nasıl oldu da kök salmaya ikna ettiniz? Doğrusu merak ederim.
Aşkla, muhabbetle hünkârım. Zira hilkatin sırrı muhabbettir. O sebeple gönül mülkünün kapısını muhabbet kilidiyle kırdık elhamdülillah.
Eyvallah. Eyvallah. Peki ya biz? Herkesi kabul ettiğiniz kapınızdan bizi neden kabul etmediniz? Acep derim, bir kusurumuz mu oldu?
Haşa. Siz gaza erisiniz, bizse dua eri. O sebeple herkes yerinde gerek. Sizin adaletle hükmettiğiniz bir gün, bizim zikirle geçirdiğimiz bin günden hayırlıdır hünkâr.
Yani dersin ki bizden gönülleri olmaz, öyle mi?
Sizin gönlünüz bizden geniştir. Bu vaziyette dergaha girer de aşka düşerseniz devlet vazifenize dönmezsiniz. Devlete zarar veririz diye korktuk. Mülki Osmani'de cümle ümmeti Muhammed'de size emanettir. Siz riyaset vazifesini ihmal ederseniz devlette, ümmette zarar görür hünkâr. Sonra size de bize de vebali ağır olur.
Bizi kabul etmeyişinizdeki muradınızı daha iyi anladık. Peki siz gelseydiniz derviş ile, bizi muhabbetinizden neden mahrum bıraktınız?
O vakitte dervişler sizin ihsanınıza bakar da hak ihsanından yüz çevirirler diye korktuk hünkârım. Biz sizin için her daim dua ve teveccüh halindeyiz. Gönlünüz gönlümüzdedir.
O vakit kabul etmezsiniz bilirim ama yine de sormak dilerim. Bizden başkaca muradınız var mıdır?
Adaletle hükmedin hünkârım. Siz adalet üzere hükmedin ki Resul-i Ekrem'in övgüsüne mahzar olarak fethettiğiniz bu şehre biz de vefa gösterebilelim.
Ya.
Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi.